Nyam nyam nyam. Nyam.
Hmm. Ulan güneş doğmuş herhalde ya. Hmm. Lan burası neresi? Ben neredeyim lan? Pofuduk. Sakar. Allah. Oğlum burası neresi lan? Sakar uyan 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 uyan. Keltoş. Keltoş. Pofuduk. Pofuduk. Sanki kış uykusuna yatmış gibiler. Arkadaşlar hoş geldiniz. Şunları hemen uyandırayım ben. Ben seni uyandırmasını biliyorum Sakar. Hop. Uyan lan.
Selamünaleyküm. Neredeyim?
Çocuk kafayı yedi, beyni yok oldu vurunca. Sakar geri gel, gel. Abim geri gel he. Düz gel. Gel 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 gel.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın. Gel gel sen beni takip et gel. Pofuduk pofuduk. Aha bu da uyandı. Kalk kız.
Ya ne? Ne? Ya.
Dur sakin ol, dur dur dur, ne uyuması. <laughs> Ya.
Neredeyiz? Neredeyiz? Neredeyiz?
Bir kendinize gelin, gelin bakayım ikiniz de buraya.
Geldim.
Gel gel. Neredeyiz biliyor musunuz?
Neredeyiz?
Ben de onu bilmiyorum işte. Nerede olduğumuzu bulmamız lazım önce.
Ana! Ben buldum.
Buralar nereler böyle Sakar? Şurada uçan şeyler gördüm. Anam.
Abi ejderha dünyasına geldik.
Saçmalama, ne ejderhası? Uçan attan ejderha mı olur? Baksana şu uçan kuşlara.
Abi hatırlamadın mı? Bak bak. Buzlara bak, hatırlamadın mı? Ben küçükken gitmiştim.
Aha orada iki tane gardiyan var. Allah. Eşek ne alaka? Mahmut ne alaka? Ana.
Bilmiyorum.
Aha Mahmut konuşuyor. Gelin bakın buraya. Selamünaleyküm Mahmut.
<laughs>
Hani aleykümselam la.
Hehe, bizi sen buraya getirdin değil mi Mahmut?
Hani sen beni hatırlamazsın la. Hatırlıyor musun? Sen sakar küçücük bir şeydin la. Gelmiştiniz buraya.
Eee, şimdi hatırladım ben. Mahmut bak bizi buraya niye getiriyorsun? Manyak mısın sen?
Hani ben götürmedim la. Siz kendiniz geldiniz portalla. Yapıştınız, bayıldınız.
Portalla mı geldik? En son kim portalla uğraşıyordu?
Aa pofuduk. Bu sefer pofuduk ben. Yalan söylüyor. Ben uğraşmıyordum.
Pofuduk.
Ben uğraşmıyordum.
Gel buraya gel gel. Kocaman kız oldun.
Kaç kaç kaç.
Uğraşma dediğim şeylerle uğraşıyor. Gel buraya gel gel.
Vurmayın. Vurmayın. <laughs>
Buradan nasıl kurtulacağız ya Allah'ım ya Rabbim. Bu Mahmut bir şey falan satıyordur belki. Aha eşya satıyor Mahmut.
Bakayım.
A- Aynen gelin eşyalar la. En sevdiğiniz eşyalar.
E biz bu elması, demiri, altını nereden bulacağız Mahmut?
Hani aşağıda maden var. Madene gideceğiniz. Çalışın la köleler.
Al işte gene bizi köle yaptılar ya.
Ana.
Allah'ım ya Rabbim. Neyse. Lan Sakar şu karşıya bakın, iki tane kadın var.
Onları öldüreceğim. Öldürün lan, geberin geberin.
Vallahi billahi.
Abi onlar kadın değil.
Pofuduk dikkatli ol. Ne ki?
Onlar Şahmeran.
Şahmeran ne pofuduk, hadi gelin şu madene gidelim.
Aa, abi uçuyor.
Şuradaki ağacı kırayım.
Abi uçuyor uçuyor.
Ne uçması la? Hii! Anam uçmaya başlamışlar bunlar. Çabuk gelişiyorlar, biz de gelişmeliyiz.
Allah.
Hemen az kırın, hemen az kırın. Kıydım kıyım.
Kırıyorum kırıyorum. Allah. Ya gene nereye düştük? Ne portalıyla uğraşıyoruz? Pofuduk ya.
Ya abi hep bana kızıyorsun.
Tamam, kızmayacağım artık. Ne yapalım? Kurtulacağız artık buradan. Şöyle hemen.
Ejderha dünyasına geldik abi. Küçüklüğüm aklıma geldi valla.
Hala ejderha diyor. Bunun kafasına çok sert vurdum galiba arkadaşlar.
Aa, örümcek ağ bırak beni. Heh.
Tamam, kazmayı yaptım. Hemen şöyle madene inelim. Allah, burada bir sürü maden varmış.
Ben de geliyorum.
Beni
Beni bekleyin.
Şöyle iki, üç, tamamdır. Taştan kazmayı yapıyorum arkadaşlar. Şöyle hop. Pofuduk da orada kendi kendine eğleniyor hanımefendi. Şuna bakın.
Ne abi şu örümcek ağlarından kurtarın beni.
Kılıç yap da kır onları. Temizle bakayım etrafı.
Geldi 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 geldi.
Hemen demir kıralım.
Oh be.
Pofuduk, e, sen de bize o zaman şey yap. E, birazcık taş topla, olur mu?
Olur. Kazma yapacağım kendime.
Tamam, demiri de aldım. Acil fırına ihtiyacımız var. Hemen şu taşları kırayım. Sakar, taşın var mı?
Abi ejderhaya bineceğiz mi?
kırayım.
Ha, ne ejderhası? Manyak mısın ya? Ne ejderhası?
Ya ben ne bileyim ya.
Ben fırın yapıyorum.
Biz biz kesin ejderha dünyasına geldik. Ben hatırlıyorum burayı.
Sen en son küçükken gitmiştin Sakar ejderha dünyasına. Onda da ejderha evcilleştirmiştik. Fakir de vardı.
He işte orası burası burası hatırlamıyorsun sen. Bak Mahmut bile hatırladı bizi.
Şimdi şöyle crafting table yapalım. Buradan hızlıca.
Al abi.
Durun durun. Hızlıca şimdi fırın yapacağız. İki tane yapıyorum.
Tamam.
Şöyle şöyle.
Ben de taş kazma yapıp
Demirleri ve kömürleri koyalım. Tamam, bunlar ısına dursun. Demir kazma yapacağız şimdi.
Tamam iki tane yapıyoruz.
Ben demir kırıyorum.
Yalnız bir şey söyleyeceğim bak, aynı anda konuşuyorsunuz. Hiçbir şey anlamıyorum ha.
O zaman büyükten küçüğe doğru konuşalım. Sen, Şeker abi ben.
Tamam, öyle yapalım Pofuduk. En son sen konuş küçük olduğun için. <laughs>
Abi bir kere sarılayım mı sana?
Ya ne sarılması Sakar, dur gözünü seveyim.
Gel gel. Gel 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 bir kere sarılalım gel.
Lan bırak beni, bırak bırak beni.
Gel. <laughs> Niye ya?
Yürü git. Demirden kazmamı da yapayım. Gelişelim çabucak şurada. Kurtulalım, evimize gidelim.
Bana da ya.
O elmaslar burada. Topla doktor, topla. Ki orada demir vardı, gidin alın onları.
Bana da bana da ya.
I- ısınıyordu en son.
Hepsini sen almışsın ya. İki tane ver.
Tamam, iki tanesini atıyorum. Al bakalım. Şöyle kıralım. Buradan kurtulunca var ya, direkt tatile gideceğim.
Ne tatili ya, bizi de alıyorsun.
Yo, sizi almayacağım. Bayan doktorla gideceğim. Pofuduk da yok, sen de yoksun.
Tamam ben de otobüsle giderim.
He, gidersiniz. Daha yaşınız on sekiz bile değil. Uçağa bile binemezsiniz.
Otobüsle gideriz.
Otobüs de almaz sizi.
Kaçarız. <laughs>
on beş tane elmasım oldu. on altı oldu. on yedi, bayağı bir elmasım oldu.
Ben de oldu, benim de yedi tane oldu.
Allah.
Şimdi çıkalım bakalım Mahmut ne satıyor arkadaşlar. Şöyle gidelim yanına. Oo, bir sürü eşya veriyor. Elmastan zırh mı? Şunları alayım bakalım bir. Oy arkadaşlar şuna bakın. Set oldum. Oha, bakın bana, gardiyan oldum la. Çok eğlenceli.
Ben de geliyorum.
Bundan sonra hep bu zırhlardan giyeceğim. Bakın bana. Ne haber?
Bak. Ben de geleceğim, ben de geleceğim.
Neredesin?
Pofuduk nasıl olmuşum?
Çok güzel. Ben ne istiyorum?
Senin boyuna göre değil Pofuduk, olmaz. Biraz da blok toplayalım ama.
O zaman ben sana topladım aynısını alayım.
Abi nasıl oldun?
Sakar hiç yakışmamış. O neyle, gözünü seveyim. <laughs> Olsun olsun, sen her haline yakışıklısın.
Abi öyle zaten.
Bana bak, şu yan adalara gitmemiz lazım. Şu mavi yere gidelim, hadi hızlı olun, blok lazım.
Onlar
Ben kırıyorum.
Şöyle arkadaşlar bir tane kürek yapacağım. Çekil Sakar. Şu toprakların hepsini kırayım, blok olarak kullanırız.
Tamam.
Siz de blok toplayın.
Abi yardım edin.
Şöyle hop. Pofuduk nerede bu ya? Pofuduk.
Düştüm.
Nerede bu kız Sakar? Bul şunu.
Burada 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 gelsene Pofuduk. Geliyor. Ne bağırıyor?
Bak kavga edip durmayın aranızda. Yardım edin bana lütfen. Bak kurtulmak istemiyor musunuz?
Nereye gideceğiz söylemiyorsun ki.
Gel gel şuradaki mavi yere gideceğiz. Bende bayağı blok oldu. Şöyle hemen yol çekelim. Hop.
Abi dikkat et lan, yaratıklar var.
Ne yaratığı ya, dur bakayım bir. O harbiden yaratık var orada.
Kılıcımız yok.
Gel gel baltayla vururuz kafasını. Eski günlerdeki gibi çıkar şu kafandakini. Çok komik duruyor Keltoş, gülesim geliyor.
<laughs> Gül ne güzel işte, ağlama.
Allah, adam bizi bekliyor orada. Pofuduk nerede?
Geliyorum. Bak ben ne oldum.
Oha, kendine eşya almış, kılıçla geliyor. Gözlere bak, masmavi lan. Çok korktum. Ama unuttuğu bir şey var. Onun yediği yemek kadar benim açtığım fırın var. Gel lan buraya. Yardım edin bana. Allah gel bakayım buraya. Aha Pofuduk, aferin sana, vur onunla. Buza dönüştü. Oh, ha? Sakar Sakar. Ana. Lan ejderha varmış burada. Şuna bakın. Geldim geldim.
Öldü.
Pofuduk şuna bak. Allah.
Ya bu çok tatlı.
Ejderha bulduk arkadaşlar. Şuna bakın. Sakın serbest bırakmayın.
Ne dedim ben sana? Bak dedim ejderha yerine geldi.
Sandıkta ne var? Oy, kılıç buldum Sakar. Bunlar ne lan?
Zırh buldum.
Mavi ejderha kanı buldum. Elmaslara bakın. Sakar bu haline gözünü seveyim, çıkar şunu. Ver bakayım ben giyeyim.
Al sen giy, al sen giy.
Sen de bunları giy. Arkadaşlar yeni zırhlarımız. Hayır. Ya eşyalar da gitti, sen de gittin ya.
Aldım, aldım, aldım.
İyi bari aldıysan. Arkadaşlar şuna bakın, ejderha bulduk. Allah. Bunlar ayaklarıma batıyor.
Eşyalar kayıyor.
Kayıyor eşyalar, gelin buraya. Heh. Giyelim bakalım. Uy, nasıl oldum ama?
Wow. Çok şekilsin.
Kılıç efsane oldu.
Oy. Ona vurma, buz, buz oluyor bizi, vurma ona. Özel gücü var ona.
Vursam ne olur ki? Bir tane vurayım, zırhlarını giy.
Özel gücü var.
Vuruyorum Sakar. Hop. Ona buz oldu. <laughs>
Ben, ben de vurayım, ben de vurayım. Bak bu da buzum. Ana öldü.
Pofuduk öldürdüm Sakar'ı ya. Pofuduk ya. Geri gelmiş.
Bu yok.
Tamam bana bakın.
Ben geldiler.
Allah.
Vurma bana.
Şunlar kırılıyor mu? Kırılmıyor. Nasıl bir yere geldik arkadaşlar? Şuraya bakın.
Abi ben Popo'dan ne öğrettim biliyor musun?
Ne öğrettin?
Abi bunu am amiyle kafasına indirebiliyor.
Ya Sakar saçmalama. Büyüyle falan işimiz olmaz.
Abi birazdan size sihir yapacağım. Amiyle kafasına var ya. Bir tane vuracağım böyle ölecek. İneği yiyor.
Ne yine ya? Pofuduk. Oha, ejderha yine yiyemez. Pofuduk küçücük bu.
Vallahi ısırdı.
Neyse gelin gelin. Buradan gidelim. Ejderhayı falan boş verin şimdi. Şu kırmızı alana gitmemiz lazım. Bir de orada ne var, oraya bakmak istiyorum.
Ya ben korkuyorum ya.
Bu zırhlar sayesinde ölümsüz gibi bir şey oldum arkadaşlar. Şimdi biraz daha blok lazım bize. Şuradan kıralım hızlıca. Siz hiç blok toplamayın zaten. Anca konuşun.
Topladım, bende var, vereyim sana, Al al al. Al abi.
Toprak ver bakalım, kaç tane topladın? Oo, bunlar nereden topladın lan?
Burada mı? Kaldı.
Çaldım diyor. Allah'ım ya Rabbim. Neyse hemen şöyle hızlıca yol çekelim arkadaşlar.
Orada yılan kadınlar var.
Yılan kadın mı?
Evet. Abi dön bana bak, bir şey diyeceğim.
Ne oldu Sakar ya? Yol çekiyorum, görmüyor musun?
Abi şimdi sizlere sihir yapacağım. Ben bunu Pofud'da göstermiştim. Bak oradaki inekleri görüyor musun?
Ee görüyorum.
Bak şimdi ne yapıyorum abi. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Oha. Oha, onu nasıl yaptın lan?
<laughs> El hareketlerini yapıyorum bak elimle.
Ulan Sakar, var bu işin içinde bir şey ama. Değil mi Pofuduk?
Evet. Gidelim ya artık.
Hadi gidelim. Oha, orada bizi bekliyor yılan kadın.
Şu yılan kadına bak. <gasps> Yılan.
Gel buraya. Ben öldüreceğim.
Abi dikkat et, öldürür.
Onu önce buza çevireceğim arkadaşlar. İyi izleyin şimdi. Gel buraya, gel gel. Hop.
Vur. Aha.
Dondu, geri kurtuldu. Hop.
<laughs> Ölüyor ölüyor ölüyor. Vur abi vur. Vur kafasına.
Ölsene ya.
Vay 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 vay.
Vuruyorum vuruyorum, ölsene artık. Oh, öldürdüm vallahi. İşte budur.
Aa.
Yes be arkadaşlar, işte bu, çok güçlü olduk. Bir tane daha var.
Ben düşerim.
<gasps> Üstüme doğru geliyor. Gel bakayım buraya.
Vurun abi vur abi vurun abi.
Aşağı düşmesin, dikkat edin, öldürün şunu.
Ağzını burnunu kırarım.
Gel la buraya.
Ee, geber lan. Heh, öldü.
Aha öldü vallahi. Allah, şuraya bak Sakar. Burada bir tane sandık var. Aa, bunlar ne? Dragon eş. Oha, ejderha mı şeyi bunlar, yiyeceği.
Çok yaşa, çok yaşa.
Soğuktan sıcağa geldik ya, Sakar hasta oldu herhalde. <laughs>
Abi Şirin Baba var ya şöyle.
Ana bu nasıl ev la böyle küçücük?
Şirin Baba.
Şirin babayı falan boş ver. Burada da ejderha var iki tane.
Abi buna bak.
Ana.
Merhabalar, merhabalar.
Oo, bu zırh da güzelmiş pofuduk. Bir de onu deneyelim bakalım. Şöyle hop, bunları giyelim.
Aa, içine düştü şakay.
Sakar aşağı düşüyor. Hayır Sakar. Kurtaracağım Sakar'ı.
Oh be. Çok şakay.
Aha, ejderha dışarı çıktı.
Hayır git.
Ana şunların boyuna bak. Pofuduk al bakayım şunun yarısını. Kendine bir ejderha sahiplen. Al bunları, doyur onları hadi. Ben de şu kırmızıyla oyalanayım. Şunu bir kıralım.
Hayır bana verdi şakay abi, sana değil. Ben almadım.
Pofuduk aşağı gidiyor ejderha. Gel buraya, gitme aşağıya. <laughs> Bak bak kaçıyor.
Kucağıma alacağım.
Kaçma kaçma, gel buraya ya.
Kucağıma gel.
Büyütüyorum onu Pofuduk, çekil. Büyü bakalım biraz daha ye.
Büyütme. Ne büyütüyorsun? Beni yiyecek.
<laughs> Arkadaşlar ejder... Anam, ana ne olmuş la böyle? Neyse sen burada kal bakalım. Bir tane daha ejderhamız vardı.
Abi. Aa, beni kovalıyor. O ejderha aşağı atladı. İntihar.
Boş ver boş ver. Pofuduk korkmaya başladı. Yürü Pofuduk, gidelim buradan.
Abi beni kovalıyor.
Gel gel, bir şey yapmaz.
<laughs>
<laughs> Kaç Pofuduk kaç. Yürü Sakar.
Aşağı düştüm.
Ya Pofuduk ya.
Çok bağırıyor.
Vallahi arkadaşlar Pofuduk var ya kulağımı. Neyse Pofuduk, gelin takip edin beni hadi.
Geldim geldim.
Şimdi şu ejderha yiyeceğiyle şuradaki ejderhayı sahiplenmeyi deneyeceğiz. Bakalım başarabileceğiz mi? Önce Allah, bu çiçekler iyice can sıkmaya başladı. Şuraya kıralım.
Duyayım. Bak bu ejderhaya ben el hareketi yaparım ha.
Gel bakayım buraya ejderha. Aha yemeye başladı galiba Sakar, büyüyor gibi bak.
Oo, kocaman Oluyor.
Birazcık daha ye bakalım. Ne tatlı şeysin sen öyle. Ye ye ye. Hop biraz daha şöyle ye bakalım.
Bu benim olsun.
Ye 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 ye. Düşmesin düşmesin, dikkat edin ona. Gel bakayım buraya.
Ediyoruz.
Çekilin, yemek yedireceğim.
Oha!
Oo, büyümeye başladı. Oha kocaman oldu.
Abi!
Dur bineceğim bineceğim. Çekil Sakar, biraz daha büyüteceğim onu. Bunun ismi ne olsun bunun?
Abi aşağı atlıyor, aşağı atlıyor, dur dur. Lisa.
Tamam, bunun ismi Lisa olsun. Bayağı büyüttüm arkadaşlar. Şuna bakın, kocaman ejderham oldu.
Ben yum, yumurta yumurta.
Hii! Üstüne bindim.
Abi ben benim olsun. Ben de istiyorum, ben de istiyorum. Ejderha yok mu?
Arkadaşlar şuna bakın, ejderhamız oldu.
Ben karşıda gördüm onu, beslemeye gidiyorum.
Pofuduk.
Efendim.
Bak bak şimdi çok güzel bir hareket yaptıracağım. İyi izle.
İzliyorum.
Hazır mısın? Yapıyorum.
Yap.
Oo. Arkadaşlar ejderhaya bildiğiniz buz püskürtüyorum. <laughs>
Bana saldırıyor.
Durun bakalım, bunun zırhı da vardı.
Katil.
Zırhlarını da giydirelim şöyle. Bunun zırhını nasıl giydireceğiz? Bir aşağı indirelim şöyle hop. Tamamdır. Pofuduk, bunun zırhlarını giydirmem lazım.
Giydi bana ne?
Nasıl giyecek ki zırhlarını, unuttum ya.
Ben yapayım. Çekil ver bana, bana ver.
Al bakalım.
Korkunç, korkunç.
Şunları al. Ben de onu biraz daha büyüteyim o sırada. Büyü bakalım. Büyü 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 büyü.
Ya ben de istiyorum. Hani diğerleri nerede?
Arkanda bak, düşmüşler, kaymışlar. <laughs> Ya arkadaşlar eşyalar kayıyor buzda olduğumuz için.
Ya Ejderha beni bir itekleme ya.
Yalnız şu ortada ne var?
Neredesin bu?
Çok merak ediyorum. Ejderha ailesi olduk bugün de.
Ay, abi ben buna binemiyorum.
Pofuduk nasıl binemiyorsun? Çekil bakayım.
Bu beni eziyor.
<laughs> Tamam tamam, çekil Pofuduk. Arkadaşlar şu ejderhamın güzelliğine bakın. Sakar nerede?
Ben de istiyorum ejderha.
Nerede bu keltoş? Aha Sakar, senin ne işin var orada?
Ejderha alacağım.
Ejderha mı? Bak sana ne yapacağım. İyi izle bak bak Sakar.
Allah!
Bak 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 ne yapacağım şimdi. İyi izle. Hop. Nasıl? Etrafı kış yaptım bak. <laughs>
Ya manyak mısın ya? Dur ya. Abi orada biz yaşıyoruz, yapma.
Arkadaşlar burada da küçük ejderhalar vardı. Bir de şuraya bakalım. <gasps> Tepegöz var burada. Oha Tepegöz, ne haber?
Aa, gel lan buraya.
Gel gel seni bir öldüreyim ejderhamla. Gel donduracağım seni. Ejderha püskürt şuna.
Abi vur abi vur abi.
Vallahi donduruyorum arkadaşlar.
Eğit onu.
Ne eritmesi, bak dondurdum. Etrafı hep buz kesti. Arkadaşlar bakın şuraya. Hop.
<laughs> Ağaçlar da buz oldu. Abi yazık hayvan acı çekiyor.
Tamam tamam, aşağı inip bu işi bitireceğim. Şöyle ejderhamızı arkadaşlar buraya koyalım. Hop. Tamamdır. Gel bakayım buraya Tepegöz.
Ejderha vuruyor ona vuruyor.
Gel buraya. Kapışacağız seninle. Gel buraya, gel gel.
Bizi almadın, bizi almadın.
Ben tek de hallederim işimi. Gel bakayım buraya. Tepegöz mepegöz fark etmez.
Arkanda biri daha var.
Ejderha da vuruyor. Vur ejderha vur. Donduruyor arkadaşlar bakın. Yardım ediyor bize. Öldürdük işte bu.
Ben de istiyorum ya.
Aha burada birisi daha var. Sen kimsin lan? Şunun tipe bak. Gel buraya gel gel. Seni de bir aşağı atalım şöyle. Hadi görüşürüz dostum, kendine iyi bak. Git artık.
Ben de gidiyorum.
Ölmedi. Oh bunu da öldürdük.
Yumurta istiyorum.
Allah zor da olsa zor da olsa hallettik arkadaşlar. Bunlar ne la? Ana şunlara bakın arkadaşlar, bunlar ne? Aha.
Allah Allah Allah. Kırmızı ejderha.
Şöyle arkadaşlar bu arada sanırsam zırhını giydirmeyi de öğrendim ejderhanın.
Neredesin?
Şimdi şöyle bakın buraya giydiriyoruz. Pofuduktan gidip eşyaları alalım. Pofuduk.
Efendim?
Neredesin?
Abi ejderha bizi istiyor.
Aha gördüm gördüm. Orada küçük ejderhalar vardı, onları alın.
Yok ki.
Şöyle inelim aşağıya. Ver bakayım zırhları Pofuduk. Bunları şöyle atalım arkadaşlar.
Bir saniye.
Şunları da atalım.
Al. Al al al.
Tamam ver bakalım. Bütün zırhlar burada galiba. üç, bir tane eksik Pofuduk. Aha o da burada.
Ay attım.
Buldum buldum, şuraya gitmiş. Tamamdır arkadaşlar.
Kırmızı ejderha nerede?
Şimdi zırhlarını giydirelim. Siz de ejderhayı arayın o sırada. Hop.
Ben bir tane buldum.
Oo çok güzel oldu Pofuduk.
Ya beni sıkıştırmayın. Abi.
Lisa yüksel Lisa. Allah bıraksana beni Lisa, bak beni ısırmaya çalışıyor ya. Gel bakayım buraya.
Ya abi abi gidiyor.
Dur dur, beni üstüne kabul etmiyor. Niye beni bindirmiyorsun ejderhaya? Arkadaşlar ejderhaya binemiyorum.
Ya ben de ejderha istiyorum.
Şuradan zıplayalım bakalım. Binebileceğiz mi?
Baba da kal senin olsun, ben gidiyorum diğer ejderhayı alacağım. Tamam.
Allah binemiyorum. Pofuduk ejderha beni kabul etmiyor artık.
Hehe boyun yetmiyordur.
Vallahi boyum da yetmiyor herhalde arkadaşlar.
Evi kırdı.
Ne yapacağız şimdi? Ejderhamız da bizi kabul etmiyor artık.
Yemek ver yemek.
Yemek mi? Doğru söylüyorum. Biraz yemek verelim. Gel bakayım yemek ye birazcık. Kocaman olmuşsun. Yok vallahi arkadaşlar yemek de yemeye.
Bak bak ben ejderhayı kocaman.
Aha Pofuduk'un ejderhası olmuş. Hadi besle onu.
Beni, beni kurtaşıyorum çıkarından. Heh.
Kurtardım. Şunu da kırayım hatta.
Onda, onda. Nerede benim ejderham?
Omzunda Pofuduk, yere bırak onu.
Yakacağım.
Hadi Pofuduk şuraya bırak. Aferin. Koy yere koy.
Koydum.
<laughs> Pofuduk'un ejderhası inmiyor arkadaşlar kucağından. Sakar nereye gitti acaba?
Abi bakayım.
Sakar, Keltoş.
He.
Neredesin sen ya?
Buradayım. Ejderha bitiyor.
Aha. Hii, ejderha bulmuş kendine. Ulan Sakar. Hepiniz benim ejderhamı gördünüz değil mi?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın.
Abi bu yemiyor.
Şu beni kucağına keşke alsa. Hadi beni artık bindir ejderha, ne olursun ya.
Öldürdü. Merhaba.
Aha. Hii, Sakar ejderha sahiplenmiş. Bak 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 bize buz püskürtüyor. Hayır Sakar yapma. <laughs>
Ya ejderhamı öldüreceksin. <laughs>
Allah benim ejderham nereye gitti bakayım bakalım. Aha öldü mü la o?
Ben ejderha.
Pofuduk sen de şu ejderhanı geliştir artık. Sakar bak bize artistlik taslıyor.
Tamam büyümüyor.
Pofuduk nasıl büyümüyor? Yere bırak şu hayvanı önce.
Abi abi bak artistlik yapıyorum baba. Yerde değil Kucağımdan indirdi.
<laughs> Aşağı düştü.
<laughs> Ya kucağıma gelme.
Pofuduk önce elinden bırakman gerekiyor yere.
Bıraktım.
<laughs> Ama seninki inmek istemiyor arkadaşlar. Şu halimize bakın ya. Daha gideceğimiz bir yer daha var. Hala oraya gidemedik. Neyse şimdi oraya blokla yol çekeceğim.
Abi senin ejderhanı aldım geliyorum.
Benim ejderhamı sen nasıl aldın ya?
Vallahi bak aşağı bak.
Oha benim ejderha arkadaşlar, şuna bakın. Sen nasıl sürüyorsun lan onu?
Vallahi üstüne bindim, nasıl çıkacağım bilmiyorum. Çıkamıyorum.
<laughs> Yüksel biraz, yüksel.
Aaa, Allah.
Nerede bu? Aha yükseldi. Bırak oraya ejderhayı.
Abi zıplayamıyor.
Pofuduk gel takip et beni.
Al abi. Al bıraktım.
Şimdi arkadaşlar Pofuduk'u bu halden kurtulmanın iki yolu var. Şöyle yapacağız. Pofuduk beni seviyor musun?
Evet.
Ben de seni seviyorum ama görüşürüz Pofuduk.
Ay!
<laughs> Şimdi düzelir arkadaşlar. Biz de şöyle çok az yol kaldı.
Abi ejderhanı bıraktım oraya, binsene.
Şöyle hop hop. Binemiyorum, beni kabul etmiyor. Buradan karşıya nasıl geçeceğim ben?
En üstüne. Abi en üstüne çıkman lazım. Yukarısına çıkacağım bayağı. Üstüne atlarsan direkt binebiliyorum.
Allah.
Bak ben bindim.
Anam. Sakar, Pofuduk gelin buraya. Burada bir sürü yumurta var. Ana şunlara bakın. Bunlar da ejderha yumurtası galiba.
Allah. Dur geliyor.
Aha burada bir de zırh var arkadaşlar. Bir de bunları deneyelim bakalım.
Senin yanına geliyor ejderha.
Aha benim ejderha benim yanıma geliyor. Beni özledin mi dostum? Beni üstüne bindirmiyor ama arkadaşlar.
Ve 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 ve. Ve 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 ve.
Şunları da kıralım. Baltam yok mu? Baltam da yok. Ee ben nasıl geri geleceğim?
Ben, ben gelemiyorum.
Şunu kıralım arkadaşlar. Gideyim de Pofuduk'la Sakar'ı bir araya getireyim. Daha sonra da buradan kurtulmanın yolunu bulalım.
Abi ejderha önümü kesti.
Dur Pofuduk geliyorum, yol çekeceğim. Benim ejderha beni de kabul etmiyor. Heh gel bakayım buraya. Beni üstüne niye kabul etmiyorsun?
Allah kuyruğuyla vurdu.
Oha. Hayır beni aşağı düşürdü, yapma. Arkadaşlar bu ejderha bize bela oldu bu sefer. Şuna bakın. Neyse gideyim Sakar'la Pofuduk'un yanına da artık onlarla bir yoluna bakacağız. Şöyle. Nerede bunlar? Ha Pofuduk gördüm seni.
Beleşe gel ejderha gel ye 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 ye.
Pofuduk.
Ha?
Ejderha nereye gitti?
Bilmiyorum.
Seni bırakmış galiba. <laughs> Belki yeni bir ejderha buluruz ha.
He, beni bıraktı. Çekil oradan. İki ayak.
Hadi bakalım gidelim şuradan. Bak Sakar da ejderhayı eğitmeye çalışıyor.
Gel buraya.
<laughs> Sakar binemezsin sen ona.
Gel lan buraya.
<laughs> Sakar'ın yanına gelmiyor arkadaşlar. Neyse umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bugün de ejderha ailesi olduk. Daha fazla video için takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Abi bak ne yapacağım, iyi izle.
Ne yapacaksın la? <gasps> Sakar havaya nasıl uçuyor?
Elimdeki bak hareket yapıyorum. <laughs>
Allah Allah arkadaşlar hadi görüşürüz, bay bay.